Evet. Bu sefer olacak. Arkadaki köyün bana verdiği emri tamı tamına yüz yirmi sekiz elmas karşılığında yapacağım ve bu köyden bir tane eve zarar vereceğim. Ve köyün etrafına da. Mek- mekanizma yani makine hazır. Bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Başarılı olursam yüz yirmi sekiz elmas da alırım. Bundan sonraki görevim ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Ve deniyorum. İnşallah olur. Aha, oluyor. Oluyor. Ve köyün etrafına ve bir tane eve zarar veriyorum. Çok güzel. Çok güzel gidiyor. <laughs> Ee, bye bye. Evet, bye bye. Çok güzel oldu ya. <laughs> yüz yirmi sekiz elması kaptık. Bir sonraki görevde bana tamı tamına iki yüz elli altı elmas verecekler. Pardon, üç yüz elli altı. Yok, iki yüz elli altı. Bu köyün emriydi. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye.